Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz? Abi yepyeni bir oyun. Benim çok sevmediğim oyunlardan bir tanesidir. Yani pizza pizza pizzanın ikincisi çıkmış efendim. Nedir bu? Pepperoni Pizza Plaza. Abi yemin ediyorum bakın sıfır şaka, artık gözlerim öyle bir alışmış ki. Yani şu sağdan aktığı için anasını satayım böyle bir kötü hissediyorum ya. Yani bir başımı mı döndürüyor desem, takip edemiyorum. Hani cidden eziyet çekiyoruz ama sizler için eziyet de çekeriz be. Neyse. Şimdi güzelinden çevirmeye devam. O kadar şansımız da açık. Neden üç tane scatter göremiyoruz? Yani sıkıntılı bir oyun. İki, iki scatter arada görüyoruz ama bu ne reis? Yani şans açık olmasa daha iyiydi herhalde. Boşuna para veriyoruz şu an buraya. E usta. Bu ne kanka? Para bitti. Bu ne şimdi? Boşu boşuna anasını satayım. Aha, Allah razı olsun be. Satın alım yapsaydık daha iyiydi. Buna da şeyi eklemişler farklı olarak herhalde abi. X ikiden başlayın. Bu ne, ayakkabı verdi. Okey. X iki umarım tut. iki olmaz. Hadi reis. Ee, kötü. Kötü. Ama olsun. Olsun. Belki bir üste geçersek abi her şey değişir tabii ki. Hadi koçum. Hadi hızlı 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 ver bize. Abi burada da bir üste geçmek bayağı zorlu anasını satayım. Uy güzel güzel. Burası fena değil. Burası işte fena değil. Güzel bir müdahaleyi çaktık. Hadi be kanka. Bir tane de, bir tane daha ver de bari bir umudumuz olsun ya. Nerede o günler? Böyle bitirir abi. Mega win verdi ya. İki tane gelirse parende atarım burada. Bak dedim burada bitirdi. Bir tane iyi kazandırdığı için çünkü. Neyse yine de fena vermedi. Bir tane daha hızlısından girersek kendini telafi eder. Güzel. Burada da işte yine Splash'in olayını yapmışlar abi. Daha fazla teslimat yalan. iki free spin. Tamam. Artı iki fena değil bu arada. Artı iki spin iyidir. Artı iki spin hiç fena değil. Sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Zaten abi buraya ton da gelişim olabilir.
Çünkü dediğim gibi şu sağdan sola akışı ya da şey yapacağım. Güzel para kazandırırsa abi bunu açarsın yanda, çevirsin kendini, oynasın kendi kendine. Sen bakma. <laughs> Ben de gidip ev işleri falan yaparım abi o arada. Hadi be, hadi be kanka. Bunu gösterme bari öyle be. Bir tane yanda durdu sadece. Daha fazla teslimat demiştik de. Yok mu daha fazla teslimat, yok. Güzel müdahale. Hadi bir, bir tanecik daha lazım koçum. Hadi bir tanecik daha lazım. Nice ulan, nice. Okey, şimdi ne? E, X üç ne kanka? X üç mü verecek kazansaydık? Ha, on spin üç X diyor. Anasını satayım, bir an kafam karıştı. Dedim ne oluyoruz? Hadi usta ver biraz paralar be. Normalde abi bunda bir tane full şey tur açması lazım değil miydi ya? Ya da o başka bir şey özelliği mi? Hatırlamıyorum ki. Dediğim gibi bilmiyorum bu oyunu ya. Hadi be. Hadi be. Bir para kazandıracaksın anasını satayım. Anca ana paraya geri çevirdin ya. iki x. Yok da bir şey yetmedi. Allah Allah. yirmi yedi lira gayet güzel geldi. İki defa girdik. Bir otuz spin daha atılır. Siz de tam şu arada kanala bir abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca da önerdiğimiz, güvendiğimiz siteler aşağıda yorumlarda sabittir abicim. Oradan girip güvenle oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Şöyle bir şey yapacağım. otuz lira. Nice! Ya otuz lira dediği de on sekiz liralık bahis falan mıdır? O kadar bir şey herhalde. X iki güzel. Artı iki çok güzel. Güzel güzel güzel, çok iyi. En iyi alabileceğimiz en iyi iki tanesini aldık. Burada artık vurgun yapmamız lazım usta. Yok mu bir şeyler be? Güzel. Okey. X üçe yol oldu deriz. X üçe yol oldu deriz. İnşallah X üçü de göreceğiz bu sefer. Kanka şurayı alsam bitiriyoruz ya oyunu. Hay seni ben. Hay seni ben. Yeter daha. Yok mu? Öyle de bitirecek herhalde abi. iki yüz lira veriyor. iki yüz lira veriyor. Neyse.
Yapma şunu, gösterme bana ya. Altını kaçırıyoruz abi, yapma ya. Altın balığı kaçırdık anasını satayım. Altın balık değil de biber işte. Ha, burada hiçbir değişiklik yok. Sadece gördüğünüz gibi şeyde bir değişiklik vardı. O kadar. Bir de altın kaçırıyoruz falan. O zaten her zaman max win kaçırmak bizim işimiz. Baya bir risk. Tekte girdi. Uh! Artık bir şeyleri de ver be oğlum. Daha fazla altın tepsi. Altın tepsi hiç görmedik ki. X iki çok güzel. Tamam da altın te altın ne kanka? Altında ne oluyor? Altında bir tur böyle full ekran mı dönüyoruz? Ne oluyor yani? Altın ay senin ananı. Harbi de gelmiş gibi ses çıkartıyor ya abi, o sıkıntı. Dırıdın falan filan. Kanka bir tane bile alabilecek miyiz? Alamayacağız, anlıyorum. Anlıyorum. Tek de girmesinden anlamalıydık abi. altı yüz lira Allah bereket versin deriz. dörtte dört yaparsa bir takla atarım. Hı. Aynen aynen verir. Kesin olur. Kesin olur. Abi altın al- Neyse. Neyse sövmeyelim. Devam edelim. Halen daha ana paramızdayız. Hızlı girdi girmesine de. Bence hızlıdan bize girecek şimdi abi. İyi izleyin bakın. Çünkü üç defa iyi bahislerden girmemize rağmen yok yani abi, gelmeyince de gelmiyor. Bunu, bunu da evde denemeyiniz. Hadi be, hadi be oğlum. Ben giderim Hacksaw'a baba. Hacksaw candır. Bir de ananın ağzına bak, şu iki skateri görmekten kustum artık, kustum. Neyse arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Zaten oyunu sevmediğim için biraz da çabucak bomboş gideyim dedim. Yani bugünlük böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz efendim. Sizleri seviyorum. Bay bay.